Açgözlülük ve niyetin önemi. Sıcak bir Eylül günü ünlü bir iş adamı mühendisleri ve yöneticileriyle birlikte ihalesini aldığı baraj alanını incelemeye çıktı. Irmak yatağı boyunca yürürken göz kamaştırıcı bir bahçeye rastladılar. İş adamının aklına burada biraz dinlenmek fikri geldi. Tam o sırada bahçenin sahibi onları nazikçe içeri davet etti. Gölgelik çardaklara oturduklarında bahçenin güzelliği iş adamının gözlerini kamaştırdı. Keşke benim de böyle bir bahçem olsaydı diye düşündü. Ancak bu düşünce hızla farklı bir şekle büründü. Bu bahçe benim olmalı. Sahibine istediği parayı veririm. Direnirse baraj alanında olduğunu söyleyerek mecbur bırakırım. Açgözlü planları aklından geçirirken bahçe sahibi misafirlerine taze narlar ikram etti. İş adamı narın tadına hayran kaldı. Ancak ikinci tabağı aldığında narın ekşi olduğunu fark etti ve öfkeyle bahçe sahibine döndü. Bu neden ekşi? Aynı ağaçtan almadın mı? Bahçe sahibi gülümseyerek yanıt verdi. Bahçemdeki narlarda ekşilik yok efendim. Belki de bozulan sizin kalbinizdir. Ortam bir anda sessizleşti. Bahçe sahibi sakince devam etti. Başkasının malına göz diken, sadece kendi çıkarını düşünen insanların kalbi bozulur. Kalbi bozuk olan en tatlı nimetlerden bile lezzet alamaz. Oysa niyeti temiz olanın hem kazancı bereketli olur hem de ağzının tadı daim kalır. İş adamı bu sözler karşısında derin bir utanç duydu. Bencilce düşüncelerinden dolayı kendini kınadı. Son bir nar tanesi ağzına aldığında onun tatlı olduğunu fark etti. Gözleri ışıldayarak bahçe sahibine döndü. Bana büyük bir ders verdiniz. Anladım ki dışımız içimizin yansımasıdır. Önce niyetimiz temiz olmalı. Bahçe sahibi gülümseyerek helal olsun dedi ve misafirlerine yanlarında götürmeleri için nar torbaları verdi.